Selamlar dostlar. Evet, hoş geldiniz. Karşımızda ne var? Karşımızda oynaşan bir hayvancağız var. Turbo Tap adında bir proje var. Aslında bu bir bot. Evet, bot özlemişsinizdir. Evet, botçu dostlarım hoş geldiniz aramıza. Sizler için bugün güzel bir proje var demek isterdim. Ama ve lakin bu projeyi baştan söyleyeyim. Hani bedava bir iş değil. Hani çok para harcanan bir iş mi? Öyle bir şey de değil. Bu aslında bizim katıldığımız bir projenin o proje ne derseniz hemen yazıyorum buraya. Eclipse diye bir biliyorsunuz. Ne zaman bir ay önce bir video çekmiştim. İşte Ethereum ağı ile Solana ağını birleştiren ki bence güzel bir proje ve ileride de iyi bir airdrop yapma ihtimali de var. Hiç izlemediyseniz bence şu videodan bir başlayın. Eclipse nedir falan filan diye bu videodan başlayıp gerçek parayla yapılan işler tabii bunlar, yine baştan söylüyorum. Bu videodakiler aklınıza yatarsa onu yaptıysanız ve yapacaksanız daha sonra bu videoya geri dönebilirsiniz arkadaşlar. Niye derseniz çünkü bu bir bot aslında, tam bot da değil, botumsu bir şey fakat tabii ki hemen şöyle göstereyim. Eclipse kendi Twitter adresi bu, gördüğünüz gibi işte 200K takipçisi oluyor neredeyse. Ne zamandı? 23 Aralık'ta, yani neredeyse bir hafta önce falan bu botu çıkardı piyasaya. Aslında bu botu çıkarmasının nedeni işte ağ üzerinde işlem yaptırarak işte kendi ağlarının stres testini falan yaptırmak. Tabii ki bu botu kullandığınız için büyük ihtimalle yarın öbür gün bir airdrop fırsatı olursa Eclipse projesinden mutlaka bu bota girmiş, erkenden girmiş ve kullanan insanlara ve üzerinde para harcamış insanlara da bence bir airdrop kriteri olacaktır diye umuyoruz. Tabii ki dediğim gibi başta yani kamu spotuna gerek var mı bilmiyorum, artık öğrendiniz ama yani hiç kimseye ben bir yatırım tavsiyesi yapmıyorum. O da şunu yapın bunu yapın da demiyorum. Kendi yaptığım şeyleri anlatıyorum. Ben Eclipse projesine girmiştim. Öyle 150-200 dolarlık bir şey stake etmiştim. Onu da nerede anlattım, neden yaptığımı bu videoda anlattım. Bakabilirsiniz. Hazır buraya da dönmüşken <laughs> YouTube'a dostlar sizden ricam bir işte abonelik falan. Hep sonda söylüyorum ya da genelde sonda söylüyorum diyeyim. Bu sefer de yine başa ekleyeyim bu kamu spotunu. Bir abone olursanız, bir beğenirseniz, bir yorum yaparsanız müteşekkir olurum dostlar. Şimdi geri dönelim. Dolayısıyla bu Eclipse projesinin gidebileceği daha güzel yerler ve verdiği airdrop'un da değerli olabileceğini düşündüğüm için bugün de Eclipse projesiyle ilgili yapılması gerekenlerle ilgili bir video aslında oluşturuyorum. Bunda sadece tabii bu bot yok ama videonun amacı aslında öncelikle şu botu anlatmak. Şimdi bu bota katılmak için ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Şimdi bu bota katılmak için yapacağınız şey tabii ki çok basit.
Şurada yukarıda görüyorsunuz cüzdan bağla diyor. Şimdi bu cüzdan bağla dediği zaman zaten Eclipse'i biliyorsunuz Backpack cüzdanıyla kullanıyorduk. O ilk videoda gösterdiğim videoda anlatmıştım. Geliyorsunuz buraya arkadaşlar, cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Tabi siz de ne verecek, ne uyarı verecek, hemen o ekran görüntüsünü açayım. Siz buraya ilk geldiğinizde maalesef şu an davet kodsuz buraya girilmiyor. Davet kodunuz olmadan isterseniz işte oranızı buranızı yırtın, almıyor adamlar içeri. Ve şöyle bir problem de var açıkçası. Herkese sadece üçer tane davet kodu veriyorlar. Doğal olarak şey değil. Yani ben şimdi bu videoyu çekiyorum. 3 tane davet kodu tabii bu videonun altında olacak. O alan arkadaşlar gelip ne yapacaklar? O alan arkadaşlar, bizden almış olan arkadaşlar. Evet, onu da hemen anlatıyorum ki biz davet kodunu çoğaltmasını çok iyi bilen bir grubuz. Biliyorsunuz Crypto Escobar referans link proje paylaşım diye bir yerimiz var. Daha ben videoyu çekmeden önce burada Eclipse Turbo Bot Ref paylaşım alanı yarattım. Videoyu çekeceğimi burada da söyledim. Buradaki alana bu, yani rica ediyorum benden bu 3 kodu almış arkadaş gelip kendi geriye kalan 3 kodunu da buradan paylaşırsa mutlu olurum. Ne olur? İşte bir kişi 3 kişi. Yani böyle çarpı 3 ile biz herkese kod sağlamış oluruz. Ha, ben buraya sayfasını açtım. Gören arkadaşlar da gelip buraya illa kod atacaktır. Eğer bu videoyu izledikten sonra gidip benim kodları denediyseniz ve olmuyorsa bu sayfaya mutlaka bakın. Bunun da linkini koyarım. Burada başka kodlar olacaktır. Hiç bulamazsanız artık Twitter'larında, Discord'larında Eclipse'in oralarda biraz kurcalayın. Bir yerlerden kod bulursunuz. Kodu buldunuz. Geldiniz buraya, giriş yaptınız. Sonra continue dediniz. Ne yapıyor arkadaşlar? Tabii o ekran bende şimdi yok, gördüğünüz gibi. Şurada ortada bir ekran çıkıyor size ve paket satıyor. Yani burada şimdi şu hayvancağıza tıkladıkça arkadaşlar şurada sayınız artıyor. Bu 5000 kere ben tıklamışım şu ana kadar misal. 5000 kere tıkladığım <clears throat> için aslında onu da hemen şuradan dokümandan göstererek anlatmak daha doğru. Kendi Eclipse'in doküman sayfasında burada yazıyor. TurboTap, işte sıkça sorulan sorular, işte davet kodunu nasıl alabiliriz falan filan. Twitter, Discord gerekli mi falan. Ama benim için hani size burayı da zaten sayfayı koyarım da kendiniz de okursunuz. Her tıklama arkadaşlar ne kadar alıyormuş? 0.005 Ethereum. Yani çok çok düşük bir miktar. Hatta ben onu yan tarafta açtım. Evet, bakın buraya da kopyalayıp yapıştırmıştım. Ne ediyor? Dolar karşılığı işte hani sentin de sentin de senti. Fakat tabii ki bir kere tıklamıyorsunuz. Tabii ki bir sürü tıklıyorsunuz. Bunlar girerken şöyle bir paket sunuyorlardı. Şimdi bu siteye girdiğinizde onu seçebiliyorsunuz. Direkt cüzdanınızdan ödemesini yapabiliyorsunuz. İşte 10.000 tıklama, galiba 25.000 vardı, 50.000 vardı. Şu an aklımda yok. Ben en düşük olanı seçmiştim yanlış hatırlamıyorsam. 10.000 tıklamanın parasını ödemiştim. Galiba o da 2-3 dolar falan ediyor. Hatta şuradan hesap yaparız. 10.000 tanesini ne kadara vermişler?
1, 2, 3, 4 tanesini silerseniz ne ediyor? 1.67 yani ne eder? 2 dolara yakın, yani 1,5-2 dolarlık bir paket. Ne yapıyorsunuz? Bu paketi aldığınızda arkadaşlar, evet 10.000 kere bu hayvancağıza tıklayabiliyorsunuz. Tabii o para bittikçe yenisini alırsanız, yüklersiniz, tekrar tıklamaya devam edersiniz. Onlar tamamen sizin tercihiniz. Aslında çok basit mantığı var. Bot sonuçta. Ha, buna ne kurarsınız? Tıklamayı manuel yapmak istemiyorsanız autoclicker'lar falan var. Çok basit, onlarla ayarlama yaparsanız bilgisayarınızı böyle bir yarım saat açık bırakın. Mouse'a da autoclicker kurun. Zaten dolduruyor. Ben açıkçası şu 5000'i neredeyse yarım saatte tıklattırdım. Hani dedim ki gerisinde hani videoda anlatırım hepsi bitmesin diye. Her neyse, şimdi cüzdanı girdiniz. İşte o baştaki bakiyeleri seçtiniz, yüklediniz, aldınız. Sonra bastığınızda tabii evet, cüzdanı açmadığım için hemen bir cüzdanı açıp geliyorum. Evet, cüzdanı açtığınızda daha sonra tıklama yaptığınızda diyor ki işte sizin doğal olarak Eclipse adresinizi buraya tekrar kaydediyor. Diyor ki işte imza ver, onay ver diyor. Onay veriyorsunuz. İşte buraya başarıyla giriş yaptın kardeş diyor. Bakın, burada da çıktı. Aa, iyi lan, para gösterebildim. Evet, bakın arkadaşlar ne kadara satıyorlarmış. 10.000 tane klik yaptığınızda 0.005 Ethereum, 50.000'ini 0.025'e, 100.000 klik 0.05'e, yani 20 dolar mı oluyor? Yok, 15-16 dolar bu olsa, bu 2 dolarsa işte bu da ne ediyor? 20 dolar diyelim. Bu da tam arası yani 10 dolar. Artık buradan tercihinize göre, yoksa size gördüğünüz gibi tıklatmıyor. Buradaki sayıları yapamıyorsunuz. Ben 10.000 almıştım kardeş, peki bende de var zaten. İyi, bunu şimdi çıkarması iyi oldu. Artık bunlardan birini, hangisini tercih ediyorsanız gelip Continue'ya bastığınızda cüzdandan şu para sizin Ethereum, hatta cüzdanı da tekrar göstereyim. Şuradaki Ethereum paranızdan düşüyor. Biliyorsunuz geri kalanı da Turbo ETH olarak çevirmiştik Eclipse'e katıldığımızda. Bende var kardeş diyorum. Devam. Ulan bende var dayı. Oğlum ben 10.000'lik aldım. Hacı. Niye beni tanımadın lan? Algılamadın mı? Bir dakika, bir daha yenileyim. Bende var kardeş, ben bir daha niye 10.000 alıyorum? Taşak mı geçiyorsunuz lan benimle? Ha, davet kısmı şimdi geldi. Site galiba biraz bug'lı. Bir hafta geçti hala adam gibi yapamadılar mı nedir? Allah Allah. Hacı, continue diyeyim bakayım. Evet, sen direkt para çekmek istiyorsun. Yo, ben de 10.000 tıklama almadım mı ya? Aldım ya. Aldım ya kardeş. Bir daha reddedeyim. Şuradan davet diyor. Ha, bakın bana mesela 3 tane kod vermiş. Size de büyük ihtimalle 3 tane kod verecek buraya giriş yaptıktan sonra. Bu kodları ben videonun altına koyarım. Dediğim gibi sizden ricam, buradan bu videoyu izleyip gelip alıyorsanız bu kodları bizim Telegram kanalında siz de elinize gelen 3 kodu paylaşın ki kimse kodsuz kalmasın katılmak isteyenlere. Ben şeyi anlamadım. Dediğim gibi ben buraya 10.000'lik yüklemiştim aslında. Şu an niye benden tekrar ve tekrar istiyor onu anlamış değilim.
Burada aslında şu coming soon diyor, bir şeyler gelecek. Süt mü gelecek daha da artık <laughs> nasıl sağacaklarını bizi <laughs> anlamadım. Fakat burada bir sıkıntı var. Ben diğer bilgisayarda yapıyordum. Acaba burada yaptığım için buraya mı aktaramadım? Deposit tamam. Okey, bir kere öğrendim mi onu yaparsın, bunu yaparsın. Neyse, ben şimdi bunu almıyorum. Ama gördüğünüz gibi şurada 5000 tıklama var. Her tıklama burada artarak gidiyor. Bu bota katılmak isteyen arkadaşlara bütün detayı vermiş oldum. Zaten şurada da dediğim gibi bu sayfayı da koyarım. Aklınıza takılan sorular varsa buradan bakın, belki cevabı bulursunuz. Hiç bulamazsanız adamların Discord'u var. Gidip oradan adminlerine, modlarına sorarsınız. Ben açıkçası ne yaparım? Herhalde bu sefer bu bittikten sonra şu 50.000 kliklik olanı alırım. Ya da belki totalde 100.000 falan klik yapmaya çalışacağım için 100.000'i geçeyim derim. Çünkü çoğu insan geçmez diye. 100.000 klik yaparım, otoclicker'ımı kurarım, bitiririm. 20 dolar buraya bir gömmüş olacağım ama dediğim gibi bunlar benim tercihim. Siz sadece ben alayım bir buraya da giriş yaptım diye de en ucuz o 1,5 dolarlık paketi alıp tıklayabilirsiniz. Şimdi Eclipse'e hazır girmişken bununla ilgili başka gelişmeler de oldu. Ben video çektikten sonra başka daha ne yapabiliriz derseniz arkadaşlar. Şimdi böyle bir proje var, Invariant diye. Bunlar da Eclipse ağında çalışıyorlar. İşte bildiğiniz DEX, işte swap sitesi falan gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunlar şöyle bir Eclipse'ten destek almışlar. Hatta şu tweet'e gittiğinizde Eclipse'in seçtiği projeler var. İşte destek verdiği projeler, burada kazananları açıklamışlar. Bu projede onlardan biri. İşte 10.000 falan takipçisi var. Ne yapabilirsiniz bu sitede arkadaşlar? Şimdi sitesi de burası. Bunlarda da puan sistemi oluşturmuşlar. Büyük ihtimalle bunlar da bir airdrop yapacaklar. Eclipse ağında çalıştığı için şurada points kısmına bastığınızda zaten diyor işte puanları almak istersen gel kardeşim diyor. Gel kardeşim dediği yerde ne var arkadaşlar? Geldiğinizde şu an Eclipse ağında iki tane havuz var. Bu havuzlara gelip paranızı stake edebiliyorsunuz. Yani likidite olarak ekleyebiliyorsunuz. Şöyle zaten leaderboard kısmı falan var. İşte paralarını işte buraya yatırmış olan insanların cüzdanları var. Bunun karşılığında da günlük puan, işte burada 24 saatlik puanlar falan diyor arkadaşlar. Şurada ne varmış? Sık kullanılanlar. Ha, burada da işte nasıl kazanırız, ne olur falan filan soruları için buraya bakabilirsiniz. Claim kısmı şu an için zaten ben de daha yeni bu videodayken girdim. Ben açıkçası büyük ihtimalle şöyle yapacağım. Benim elimde zaten 116 dolarlık Turbo ETH vardı. Burada da 30 var. Bir 100 dolar daha atıp ikisini birleştirip burada bir 250 dolarlık bir likidite eklemeyi düşünüyorum. Şahsen daha yapmadım. Belki düşünüyorum, yaparım. Ama ben size böyle bir şey de var diye göstereyim istedim. USDC Ethereum paritesine yatırmam. Niye? Çünkü hani Loss, kayıp uğrayabilirsiniz. İşte Ethereum fiyatı bir anda çok düşer, dolar artar, o olur bu olur falan. O yüzden bunlar genelde şu tarz likiditeler sıkıntı yaratabiliyor. Biraz sizi kayba uğratabiliyor. Ama bunun ikisi de Ethereum zaten. Hani bu T Ethereum, bu da Ethereum. Dolayısıyla fiyat farkının oluşması imkansız. Tabii ona göre de buradan işte kazancınız azalıyor. Normalde buraya bir likidite sağlarsanız tabii ki burada sağladığınız likidite kadar da normal gerçek para da kazanıyorsunuz. Tabii bunun oranı çok düşük. Bunun oranı bir tık daha, yani 9 kat daha, bir tık demeyelim de daha fazla. Burada da dağıtılan puanları göstermişler. İşte günlük 24 saatlik dağıtılan puanlar. Bu siteyi değerlendirmek isteyenler yapabilir. Ya da bu sitede gelip arada böyle birkaç tane Eclipse ağında işte Ethereum'unuz vardır da işte ben birazcık USDC alayım diyebilirsiniz. Hani birkaç swap böyle haftada bir, iki haftada bir, ayda birkaç kere falan 1 dolarlık işte ben buradan bir işlem yapayım diyebilirsiniz. Yapmak isteyene dediğim gibi yine bunlar. Bu iki ağı da, hatta bir de burada Alpeum diye bir ağ, ne o bilmiyorum, fikrim yok. Solana'yı da destekliyor burası, Eclipse'i de. Ama bizim amacımız Eclipse airdrop olduğu için dolayısıyla burada swap işlemleri arada bir atabilirsiniz. Benden size tavsiye arkadaşlar. Likidite ekleme kısmı, yani dediğim gibi şuradan ben ekstra puan kazanayım kazanmayayım kısmı size kalmış. Onu yaparsanız yaparsınız. Ben de daha tam karar veremedim bu konuda. Başka Eclipse ağında ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Yani size önerim. Scope diye bir biliyorsunuz Eclipse ağında hatta biz NFT yakmıştık, NFT almıştık falan filan. Onu da bu site üzerinden yapmıştık. Şu an Eclipse ağında çalışan NFT sitesi, yani şu an aktif olarak NFT alınıp satılabilen yer burası. Dolayısıyla mutlaka buradan da birkaç tane NFT mintleyin derim. Buraya yine gelip cüzdanınızla, Eclipse cüzdanınızla bağlanıyorsunuz. Yani Backpack'le bağlanıyorsunuz. Şuradan gördüğünüz gibi zaten fazla da aşırı mintleyen falan da olmuyor. Gördüğünüz gibi şunu mesela 8000 kişi mintlemiş ama ortalama ne kadar diyor? 3.87 dolar gidiyor. Bazıları zaten bitmiş, artık ikinci elde satılıyor diyor. İşte başka bir yerde satılıyor herhalde. Mesela şunlar açık, bunu mintleyebilirsiniz ama her biri 3.87. Ha, ben ne yaparım? Ben dediğim gibi ayda belki bir tane 3 dolar 4 dolar buraya bir tane mintlerim. Çünkü projelerin işte bu yeni ağlar çıktığında sadece böyle gideyim ben bir köprü yapayım işte efendime söyleyeyim orada para tutayımla bazen olmuyor, yetmiyor ya da oluyor da az veriyor ama diyor ki işte şurada NFT mintlediysen diyor çarpı 2x daha fazla token verebiliyor. Ya da buradaki gibi gelip likiditeye, yani mesela ben şimdi bu şu puan kısmına geri dönelim. Hatta cüzdanı da ben size açayım. Normalde ben bunu Turbo ETH'yi ne yapıyorum? Cüzdanda tutuyorum. Adam şunu da diyebilir, isteyebilir airdrop atarken buraya likidite ekle. Ya da yani sadece buraya değil başka siteler de var. Yalnız yanlış anlamayın. Ben burada örnek puan da verdiği için söylüyorum bu siteyi. Hani cüzdanda tutma, gel bir yerde likidite etmiş ol da diyebilir. Ekstra veriyorum diyebilir. NFT kısmı da keza benzer öyle. O yüzden bu siteyi kullanabilirsiniz. Eclipse'de birkaç tane arada mint yapmanızı öneririm.
Bunu da anlatmış olayım scope kısmını da. Başka ne vardı arkadaşlar? Bir şey daha vardı. Bunun bir de şu vardı. Domain, bedavaya domain Eclipse ağında alabiliyorsunuz arkadaşlar. All domains, Eclipse falan filan diye. Hatta bununla ilgili ben neredeydi? Bunun tweetini şurada zaten açmıştım, paylaşmışım. 13-14 Kasım civarı. Ne yapıyorsunuz? Siteye geliyorsunuz arkadaşlar. Twitter adresinizi bağlıyorsunuz. Size 6 aylık nokta turbo domain veriyor Eclipse ağında. Bedava veriyor. Tabii fee ödüyorsunuzdur. Ufak bir fee. Ethereum fee'si. Ama onun dışında para ödemeden 6 aylık Twitter hesabınızın adı neyse onunla aynı size domain veriyor. Hatta işte ben şu bota geri döneyim. Benim Twitter adresim Crypto Escobar 0 olduğu için onu bağladım ve bana bu domaini vermiş oldu. Bu site üzerinden almış oldum. Ha, burada da yine bir puan sistemi var falan var filan var. Büyük ihtimalle bunların da yani All Domains'in de bir airdrop'u falan olursa buradaki puana göre bir şey verebilir. Tabii şimdi puana tıkladığınızda kaç 38 bininciymişim falan filan. Buraya geldiğimde diyor domainini yenile falan. Ama burada işte domain yenilerseniz 420 puan alıyorsunuz. Şunları silik yapmışlar. Bu görevler ne bilmiyorum. Herhalde önce bunu yapmam lazım ki sonra bunları açacak tek tek. Şöyle geldiğinizde de aşağıya leaderboard kısmına baktığınızda da 6000 puanlar olanlar var falan filanlar var. Ben 38 bininciymişim. Yani burası için çok yardırmam ama bedava domaini alabilirsiniz. Alında derim Eclipse ağında. Hala umarım devam ediyordur. Dediğim gibi bir ay oldu ben yapalı. Büyük ihtimalle devam ediyordur bedava. Şu an ben bağlanıyorum. Tabi bana o Twitter'ı bağla falan alanı çıkmıyor. Çünkü aldığım için domaini. Bunu da detaylı anlatmış olalım. Onun dışında ayrıca ben daha Eclipse'i yardırırım falan güvendim ben projeye derseniz ne var? Arada bir ayda bir şu Ethereum ana ağından Eclipse ağına ne yapabilirsiniz? Tabii ki para gönderebilirsiniz. Ethereum gönderebilirsiniz. Onun dışında burada bakın ekosistem diye tıkladığınızda Eclipse ağı üzerinde çalışan projeler var. Mesela bu Orca'da, şunu da açalım yanında. Bu Orca'da aslında az önce gösterdiğim puan veren site gibi işte üzerine likidite eklediğinizde, havuza eklediğinizde puan veriyordu. Mesela bu Orca'nın tabii ki şeyi daha yüksek, TVL ya da üzerine para yatırmış, daha fazla güven var bu sitede. Dolayısıyla burada da aslında aynı parite var. TETH Ethereum ya da işte Ethereum USDC. Bunlara bakın Eclipse ağında yapabiliyorsunuz. Tabii bunun Solana tarafı da var bu Orca'nın. Hani elinizdeki paraların bir kısmını buraya ufak bir likidite olarak da ekleyebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Neyi anlatıyordum ben bunu anlatacakken? Ekosistemini anlatıyordum. Ha, mesela o siteyi de aslında ekosistemlerine koymuşlar. Az önce puanlı site dediğim siteyi bakın burada onu da direkt koymuşlar. Yani fake çıkarlar mı, yarın öbür kaçarlar mı bir şey diyemem ama koca Eclipse kendisi eğer benim ekosistemimde bu site diyorsa herhalde araştırmıştır arkasındakini falan filan. Ha, Scope da zaten bakın burada, bu NFT mintleme sitesi de burada yanında yazıyor zaten NFT diye. Burada başka siteleri de kullanabilirsiniz. Artık bunlar size kalmış. All Domains de var az önce gösterdiğim.
Birçok proje artık Eclipse ağına destek veriyor. Vermeye de devam ediyor. Bir de zaten yapmaya çalıştıkları şey dediğim gibi Ethereum'la Solana'yı birleştirmek üzerine köprünün başı projesi. Güzel airdrop olabilir. Hiçbir şey de olmayabilir. Ama kriptoda zaten <laughs> ne vardır? Sen denersin 100 tane proje, artık hangisi tutarsa dersin. Bu Eclipse ile ilgili ikinci video olsun. Anlatmış olayım bütün her şeyini. Geri kalanlarını da kendiniz bakın, burada zaten sürekli tweet falan atıyorlar. Bir sürü şeyler paylaşıyorlar. Buradan da takip edebilirsiniz Twitter adreslerinden. Şu turbo dediğim gibi bunu Eclipse'i kurcalayacaksanız buraya da bir 2-3 dolar sıkıştırın ve şu en azından bir paketi satın alıp 10.000 kere falan tıklayın derim. Dediğim gibi bunun için autoclicker'ı falan kullanabilirsiniz. Bir sürü program var öyle. Google'a falan aratırsanız mouse'unuz için, yoksa tek tek tıklamakla uğraşılmaz. O halde dostlar ne diyoruz? Yine bir videonun sonuna daha geldik. Tekrar sonda da o zaman bu sefer hatırlatayım. Sizden yeni yılda da <laughs> beklentim abone olmanız. Yani boş beleş izlemeyin rica ediyorum. Yani bir abone ol tuşuna basmak ya da hani aboneyseniz öyle izliyorsanız da bir beğen butonuna basmak. Hani o da çok zor olmasa gerek. Genelde hani 800, 1000, 1500 falan izleniyor videolar ama 100 hani beğeni falan 150, bir tanesinde 250'yi falan gördük. Halbuki çok da zor değil arkadaşlar. Yani videoyu açtığınızda ve zaten izlerken yani şurada bir saniyelik işiniz, şuraya basmak, yani çok zor değil. Gördüğünüz gibi 800 kişi izlemiş, 80 yani %10 geri dönüş var. Bunu biraz arttırırsak çok daha böyle keyifli olur benim açımdan da. Kamu spotunu uzattım mı? Evet uzattım. Haydi o zaman dostlar, ben de kaçıyorum. Kalın sağlıcakla, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.